Herkese merhabalar. Ben OMAY HATİCE ÖTÜN. Bugün 12.12 portalı 2022 tarihindeyiz arkadaşlar. Her yıl 12. ayda 12. gününde böyle bir portal açıldığı söyleniyor. Peki bu portallar ne için var? Her an, her saniye zaten bizim için seçtiğimiz oranda mucizeler hayatımıza akıyor. Tabii bir de dünyanın titreşimiyle birlikte bu seçimleri yapıyor olmak hayatlarımıza daha fazla katkı sağlayacak. Bu özel anlarda, bu özel günlerde ne yapmalıyız? Öncelikle kendimizle, ruhumuzla, sonsuz varlığımızla, bedenimizle mevcut olabilmeyi öğrenmeliyiz ve bunun farkındalığında olmalıyız. Nasıl mı? Sadece sorun arkadaşlar. Evet, hemen şimdi şu anda ve 7/24. Bedenimle birlikte, sonsuz varlığımla birlikte anda mevcut olmayı seçiyorum. Bedenimle birlikte, sonsuz varlığımla birlikte anda mevcut olmayı seçiyorum. Her şey seçim aslında. Siz neyi seçerseniz onu yaşarsınız. Ve siz gerçekten seçtiğiniz oranda eyleme geçtiğinizde de en çılgın hayaliniz ötesindeki yaşam sizinle olur. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> gerçekten siz seçimlerinizde kimlerin seçimlerine göre hareket ediyorsunuz? Seçtiğinizi zannettiğiniz hayat gerçekten sizin seçiminiz mi? Bir oraya bakmanızı sizden arzu ediyorum. Bunu birçok videomda söyledim. Bu da üzerine <laughs> tekrar etmiş olalım. Biliyorsunuz bazı şeyi tekrar ettiğimizde zihin daha hızlı çalışıyor. Buna daha çok alışıyor. Dolayısıyla sorun bakalım. Gerçek ben şu anda neyi seçiyorum? Gerçek hayatımda neyin ortaya çıkması beni eğlendirir? Gerçek şimdi şu anda ne ortaya çıkmış olsaydı, kimlerle görüşmüş olsaydım, ben hangi enerjide, hangi frekansta olmuş olsaydım, bu beni en çılgın hayallerimin ötesindeki bir hayata, mucizelere çıkartırdı. <laughs> Buna sahip kılardı. Bir bakın oraya, seçimlerinize, o seçim listelerinize. Malum 2022'nin son günlerindeyiz. 2022'nin başından beri seçip de gerçekleştirdiğiniz neler var? Ya da hala seçim alanında olduğunuz, eyleme geçemediğiniz neler var? Her şey sizde başlıyor, sizde bitiyor arkadaşlar. Sen seçtiğin şeyin enerjisinde olursan işte o hayat seninle birlikte akmaya devam ediyor. Ama sen başka şeylerin, başka kişilerin seçimlerinin o seçim evrenlerinin içerisinde olursan da işte orada sen olmayan bir hayat ortaya çıkıyor. Sonra da diyorsunuz ki ben bunu seçmiştim ama ben mutlu değilim.
Ya mutluluk sadece olduğunuz her halinizse? Bunlar derin konular denir ama bence derinin de ötesinde hem derin hem de kolay konular. Çok basit aslında. Gerçekten hayat ya çok kolaysa ve biz buraya üstlendiğimiz rolleri oynamaya geldiysek, bir dönem Hatice olarak çocuktum, çocuk rolünü oynadım. Sonra öğrenci oldum, öğrenci rolünü oynadım. Sonra öğretmen oldum, öğretmen rolünü oynadım. Sonra kişisel gelişim rolünü aldım, yaşam koçu rolünü aldım ve onu oynuyorum. Eş rolünü oynuyorum, abla rolünü oynuyorum, kız çocuk rolünü oynuyorum, yeğen rolünü oynuyorum, kuzen rolünü oynuyorum. Peki her birini oynayabilen bu Hatice, hayal ettiği hayatın içerisindeki rolünü <laughs> oynayabilir mi? Tabii ki de oynar. Sadece ona inanması gerekiyor. Tıpkı sen de. Evet, bu arada söylemek istediğim bir şey daha var. Aklımdan geçerken unutmuştum arkadaşlar. Hemen şimdi hatırıma geldi. <clears throat> Algılama kapasiteleriniz ne alemde bu aralar? Gerçekten siz seçimlerinize doğru giderken neleri algılıyorsunuz ki bu algıladığınız şeylere, enerjiye göre seçimlerinize gidemiyorsunuz ya da seçimlerinizi tam arzu ettiğiniz şekilde gerçekleştiremiyorsunuz. Ben böyle baktığım zaman soruyorum. Evet, bir seçimim var. 2 yıldır seçtiğim bir durum. Asla vazgeçmedim, asla pes etmedim, asla da bırakmadım. Hala devam ediyorum. Çünkü enerji alanında beni coşturuyor bu seçimim. Bir de oraya bakın. Devam eden seçimleriniz size gerçekten hafif geliyor mu? Sizi onurlandırıyor mu? Size gerçekten eğlendiriyor mu? Bir de bu alana bakın. Eğer onurlandırmıyorsa da okey, teşekkür ederim. O an bunu seçmiştim. Artık bunu seçmiyorum diyerek yolunuza devam edin. Uzun zamandan beri birçok danışanımdan duyduğum haber şu. Hocam çok ilginç bir süreç yaşıyorum. Tanımlayamıyorum. Nasıl tanımlayacağımı da bilemiyorum. Evet, sizlerde nasıl? Gerçekten tanımlayamadığınız bir süreçten mi geçiyorsunuz? Ya hayat artık size tanımlarınızın ötesinde, mucizelerle, bugüne kadar yaşamadığınız ihtişamla geliyorsa? Bunu algılamanız olmaz, alıp kabul etmenize izin vermeyen her yeri yıkıp yaratın iptal edelim mi? Bu aralar benim alanımda da perdeler açıldı. Muazzam farkındalıklarla yüce yaratıcının alanından bize sunmuş olduğu hediyelerle o farkındalıkla geçiyor arkadaşlar. Hep gelen şu: kendin ol. Kendi hayatına adan. Kendi seçimlerine odaklan. Sen değiş, dünyan değişsin. Dolayısıyla her şeyin yaratım kaynağı aslında senin seçimlerin. Yüce yaratıcı o yaratım senin için yapmaya başladığı anda senin oradaki arzuna, isteğine bakıyor güzel arkadaşım.
Yaradan evren kimseye torpil geçmiyor. Sadece sen çok arzuluyorsan ve o seçiminde sen odaklı ilerliyorsan ve yüksek titreşimdeysen işte o senin. Bir de bak bakalım seçimlerinin frekansında mısın? Seçtiğin şeylerle aynı titreşimde misin? Bedenin aynı titreşimde mi? Aynı alanda mısın? Aynı enerjide misin? Aynı bilinç seviyesinde misin? Peki ben bunu nasıl yapacağım diyorsan seninle şimdi ufak bir meditasyon paylaşacağım. Onu yapacağız. Ve bunu istediğin zaman yapabilirsin güzel arkadaşım. İstemediğin <laughs> zaman da yapmayabilirsin. Ama hep şunu hatırlat kendine. Ben neyi seçersem olur. Ben seçim mıknatısıyım. Hayatımın yaratım noktası benim. Çünkü yaratıcı benim yaratım noktama uyumlu. Çünkü yaratıcı benim seçimlerime, arzularıma göre o yaratımı yapıyor. O halde yaratım noktası benim. Peki bu konuda çok şey söyleyebilirim. Bununla birlikte yine bireysel seanslar ya da eğitimlerde yer almayı seçersen de bana WhatsApp 531 560 41 85'ten iletişime geçebilirsin güzel arkadaşım. Haydi o zaman çok fazla uzatmadan, madem 12.12.2022'nin bir portalı varmış ve bu portalda güzellikler açılıyormuş, <laughs> bolluk berekete, en çılgın hayallerimiz ötesindeki mucizeler açılıyormuş. Haydi o zaman açalım mı kendimizi? <laughs> Haydi bakalım şimdi. Bu meditasyonu istersen videoyu durdurabilirsin. Daha sakin, daha sessiz bir ortamda kendine baş başa kaldığın anda tekrar izleyebilirsin. Bu dakikadan sonra. Bunu gerçekten tavsiye ediyorum çünkü kendi içine dönük yapabileceğin bir meditasyon bu. Kendinle anda mevcut olabileceğin bir meditasyon. O yüzden tek başına olduğun bir alanda yaparsan çok mutlu olurum. Bedenin de çok mutlu olur, emin olabilirsin. Peki, <sighs> hazırsan sessiz, sakin bir ortamda bedeninle, kendinle bir mevcut ol. Bir kalbine odaklan güzel arkadaşım. Elini kalbinin üzerine koyabilirsin bunu yaparken. Merhaba güzel bedenim. Merhaba bedenim. Merhaba bedenim. Seni çok seviyorum. İyi ki bu realitede benim görünür halimsin. İyi ki benimlesin. Bana bu mucizevi hayatı sunduğun için, bu mucizevi hayatın içinde olmama kaynaklık ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar seni üzdüğüm için, seni kırdığım için, senin olduğun ihtişamı, mucizeyi görmezden geldiğim için lütfen beni affet. Bunun için senden özür diliyorum. Ve seninle daha başka, birlikte hangi ihtişamlı, maceralı mucizeler yaşayacağım çok merak ediyorum. Birbirimize alan olmayı seçiyorum.
Ben kilidim, benim bedenim anahtar. Ben kilidim, benim bedenim anahtar. Ben kilidim, benim bedenim anahtar. Kafam kilit, bedenim anahtar. Kalbim kilit, bedenim anahtar. Zihnim kilit, bedenim anahtar. Evren kilit, bedenim anahtar. Ben kilidim, benim bedenim anahtar. Şimdi gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alarak bugüne kadar herhangi bir yerde başkalarının seçimlerini yaparak moleküllerinizi o seçimler üzerine bıraktığınız, moleküllerinizi bir yerde, belki bir sohbette, belki bir misafirlikte, belki çocukluğunuzda, belki annenizle geçen bir konuşmada, belki bir öfkeli anda, belki bir kızgınlık anında bıraktığınız, başka mekanlarda bile bıraktığınız, komşunuza gittiniz orada bıraktınız ya da bir eğitime gittiniz, bir seansta bıraktınız, nerede bıraktıysanız hemen o moleküllerinizi nefesinizle birlikte kendinize çekin arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Her nerede, kimde, ne zaman, hangi boyutta ve realitelerde moleküllerimi, ruh parçalarımı, sorumluluklarımı bıraktıysam hepsini hemen şimdi şu anda buraya bilinç ve farkındalıkla alanıma, bedenime çekiyorum. Derin bir nefes ve onları çektiniz. Şimdi de her nerede, hangi boyutta ve realitelerde, kimlerde, hangi çalışmalarda, hangi seanslarda ki molekülleri alanımda tuttum ki bunlar bana ait değil. Ve şimdi bunu nefesimle birlikte ait oldukları yerlere bilinç ve farkındalık katarak iade ediyorum. Harika. Ben kendimle şimdi burada, anda mevcudum. Evet. Şimdi benimle birlikte şu cümleleri gözleriniz kapalı olarak söyleyin. Sevgili yüksek benliğim, beden devamın yüksek benliği ve takım arkadaşlarımın yüksek benlikleri. Lütfen enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak tüm zaman, boyut, mekan ve realitelerde bütün potansiyel enerjimizi, gücümüzü, farkındalığımızı, tüm öz kaynaklarımızı, enerjetik referans noktalarımızı, çapalarımızı, öz enerjimizi şimdiye, buraya, omurgamın ön yüzündeki ilahi hattıma, ışık tüpüne geri çekin. Ve ilahi hattımı da omurgamın ön yüzüne nazikçe çapalayıp sabitleyin. Şimdi bir derin nefes alın.
Harikasınız. Ben beni bedenime sabitle, çapala ve toprakla. Tüm manyetiklerimi arındır, tüm referans noktalarım güncellensin. Dünya ananın derinliklerine doğru kökleneyim. Harika. Yine gözler kapalı. Siz bunu yaparken yüksek benlik düzeyinde şifaya gereksinim duyulan, değişip dönüşmesi gereken, size katkısı olmayan, düşük titreşimli her türlü enerjinin arındırılmasını, gönderilmesini rica edin, talep edin. Tüm ruhsal rehberlerimiz, ilahi rehberlerimiz, takım arkadaşlarımız, baş meleklerimiz, ışık varlıklarımız, bilinç varlıklarımız. Hemen şimdi, şu anda ve daha sonra bu videoyu izleyen herkesin alanında onlara hizmet etmeyen, onlara katkısı olmayan, onları geliştirmeyen, onları büyütmeyen, onları oldukları keyiften, neşeden, ihtişamdan alıkoyan, hayallerinin gerçekleşmesine engel olan, gerçek servetten, gerçek sağlıktan, gerçek paradan, gerçek mutluluktan, keyifli, neşeli, katkı dolu ilişkilerden, başarıdan, işlerden alıkoyan, her türlü enerjetik moleküllerin, katkı olmayan bilinç dışı, bilinç karşıtı moleküllerin alanlarından, bedenlerinden, benim de dahil, kaldırılmasını, kaynağına gönderilmesini, iptal edilmesini, kaynağında eritilmesini hemen şimdi şu anda rica ediyoruz. Derin bir nefes alın ve içinize tutun ve gönderin. <clears throat> Evet. Sevgili 5. boyut ve ötesindeki tüm ruhsal dostlarımız, ilahi rehberlerimiz, baş meleklerimiz, takım arkadaşlarımız, ışık ve sevgi dolu bilinç varlıklarımız. Alanlarda boşalan yerlere, yüce yaratıcının koşulsuz sevgisi, refahı, minnettarlık, şükranlık molekülleri, kolaylık, neşe, ihtişam molekülleri, servet molekülleri, para molekülleri, hayallerini kurdukları en çılgın hayallerin ötesindeki mucizevi enerjetik katkıların, desteklerin, hediyelerin akmasına izin veriyoruz. Ve 12.12 portalının enerjetik formatında olan o Alaaddin'in sihirli lambasındaki gibi dile benden ne dilersen enerjisinde mucize frekansları, servet frekansları, bolluk bereket frekansları, para frekansları en yüksek titreşimde çalışsın. Tüm çakralar dengelensin, hizalansın, eşitlensin.
Ve tüm atasal miraslar, <laughs> paralar hayatımıza aksın. Talep edilen her neyse her birimizin alanına bu enerjiler aksın. Hala gözler kapalı lütfen. Sadece enerjiye odaklanın ve tepe çakranızdan bedeninize akan ilahi ışığı imgeleyin, alıp kabul edin, hissedin. Bedeninizde soğuma, üşüme olabilir. Bir sıkışma enerjisi olabilir. Hiç önemli değil. Bu sadece bedeninizin bu enerjiye göstermiş olduğu reaksiyon. Tanımlamayın. Sadece hediyeler alıp kabul edin. Bizim yükselişimize giden tüm yolların açılmasını rica ediyoruz. Bilincimiz açılsın, bilinç seviyemiz yükselsin, algımız yükselsin, algılama kapasitelerimiz yükselsin. Empat kapasitelerimiz kendi avantajımıza dönsün. Başkalarını şifalandırmak uğruna bedenimize kilitlemiş olduğumuz tüm hastalıklar, tüm blokajlar da alanlardan gönderilsin ve boşalan yerlere bize katkısı olan, bizi genişletecek, büyütecek, dünyaya daha fazla bilinç oluşturacak enerjiler aksın. Yeryüzüyle birliğin onarımı çalış, yeryüzü birliğin onarımı çalış, yeryüzü birliğin onarımı çalış. Şimdi bu enerjideyken arkadaşlar genişleyebildiğiniz kadar genişleyin. Enerjiyi sorun. Ve burada enerji ne kadar genişlemek istiyorsa izin verin. Harikasınız. Ve şimdi bedeninizi hissedin ve buraya gelin, gözlerinizi açın. Evet, çok merak ediyorum nasıl geçti. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve her an her saniye bilince hizmet etmemiz için, bilinç seviyesinde olmamız için hangi alan enerji bilinç olabiliriz? Ve birlikte daha başka neler mümkün diyorum. Bedenlerin hafıza sınıfına da katılabilirsiniz arkadaşlar. Yakında yapıyor olacağım. Aynı zamanda ilahi rehberinle tanış semineri açıyorum. İlahi rehberle birlikte bakalım neler ortaya çıkacak. Ben de onu merak ediyorum. Bir de yaratıcı gen 5. boyut aktivasyonu eğitimim var. Arzu ederseniz onun için de iletişime geçebilirsiniz. Katkı dolu olsun. Yorumlarda buluşalım. Hala abone değilsen de lütfen abone <laughs> olmayı unutma. <laughs> Ve arkadaşlarına da önerirsen sayfam daha da genişler. Biliyorsunuz bunlar ücretsiz, katkı olsun diye yapılan şeyler. Sizlerden de katkı almayı seçiyorum. Bireysel seanslar ve diğer eğitimler için. Altın Işık Şifa Enerjisi'ni soranlar oluyor arkadaşlar. Altın Işık Şifa Enerjisi'ni canlı şu anda yapmadım. Online gidiyor. Fakat kalabalık grup oluşturursanız bulunduğunuz şehre gelebiliyorum. En az 10 kişi olmak koşuluyla. En az 10 kişi olursa o şehire gelip ya da ben Antalya'dayım, Antalya'da da açabilirim. Bu için neler mümkün diyorum. Evet, bol katkı dolu olsun. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.